Selam net şey. Gördüğünüz gibi Katil Kim oynuyoruz gençler. Bugün yanımda Burak var. Hoş geldin Burak.
Ha.
Yes.
Hoş bulduk Hakan. No.
Yes. Arkadaşlar bugün gençler katilin kılıcı bugün arkadaşlar anne terliği olarak gözükecek.
No.
Şu an cidden çok heyecanlıyım Burak ağacım. Hiç anne terliği yedin mi? İlk sorum bu olsun sana.
Yedim galiba.
<laughs> Yani ben de herhalde.
Yani yemedim desem yalan konuşurum. Fırlatmışlığı vardır yani.
Yani <laughs> hatta ben
Yani böyle kafamı sıyırdı, böyle kafamı şişirdi.
merdivenden koşa koşa indiğim <laughs> olmuştur. Çok efsaneydi gençler. Bu arada like tuşunu kesinlikle patlatmayı unutmayın arkadaşlar. Like tuşunu bozuyoruz. Onu da söyleyelim değil mi Burak ağacım? Yes.
Aynen öyle Hakan'cığım.
Yalnız dedektif öldü.
Hakan neredeyse? Hakan sensin galiba.
Vallahi katil sen.
Terlikle öldürüyorsun galiba anladığım kadarıyla.
Vallahi Burak ağacım bilemiyorum artık yani. Bilemiyorum. Şu an dedektif öldü. <gasps> Öldüm abi, öldüm, bir dakika. Bir dakika.
Terliği yersen ölürsün Hakan'cığım.
Terliği yedik. Gençler geldik. Evet, gördüğünüz gibi şansım %14'e %33 ve yine innocent'im. Burak hacım. Burak hacım.
Efendim Hakan. Hakan'cığım öyle diyerek beni kandıracağını mı sanıyorsun?
Önümdesin. Önümdesin. Vallahi bilemiyorum yani Burak. Yalnız gençler bir haftadır neredeyse bilgisayara oturmadığım için biliyorsunuz tatildeydik. Tatil videonu izlemeyen varsa hemen izlesin arkadaşlar. Tabi bu videodan sonra. Bir haftadır bilgisayarda olmadığım için bayağı farklı geliyor bana şu an. Yani ciddiyim yani. Burak hacım hiç yakıştıramıyorum bunları sana. <laughs> Yani hiç yakıştıramıyorum bunları sana.
<laughs> O gün gördün mü?
Bakalım anne terliğini bugün kim aldı? Yani kimlerin elinde merak ediyorum cidden yani. Burak hacım. Şüphelendiğin bir isim var mı?
Var. Wolvoroth.
Vay diyorsun. Yalnız biri öldü.
Veya bak şey olabilir. Zergi 14. Bak tava bas.
Zerge 14. Açtım lan. Niye olmadı bu? Burak abi sensin değil mi?
Hakan.
Bir dakika. Neredesin sen?
Hakan gel bir şu terliği kafana bir headshot atayım. Hiç annen sana headshot attı mı kafana?
Vay. İyi, kafama gelmedi ya. <laughs> Kafama gelse ölürüm herhalde abi. Yalnız Burak
Zaten 2 gram aklım var diyorsun, o da gidiyor.
sana yazıklar olsun.
<laughs>
<laughs> Yalnız abi dikkat et, düşürmesinler aşağı. Yani dikkat et.
Hakan katil burada. Dikkat et.
Abi ben ciddiyim, senden şüpheleniyorum çünkü hiç adam ölmüyor etrafımda.
Yok kim? Ben değilim.
Emin misin?
Eminim.
Emin misin abi?
Eminim Hakan.
Lan!
Allah belanı versin Hakan. Sensin katil.
Yok! Ben de öldüm. Gençler görüyorsunuz değil mi anne terliğini?
Aa kız.
Anne terliğini attı.
Kız.
Yo yo, pembe şeyli abi, pelerinli. Baba. Anne terliğine bakar mısınız gençler?
Ha. O fırlatıyor. Anne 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 anneninki gibi.
Fırlatıyor vallahi direkt. <laughs> Abi.
Annem böyle headshot atmayı nereden öğrendi?
<laughs> Gezer terliği gençler. Ünlü popüler. <laughs> Efsane gençler. Hemen ikinci elimize girelim bakalım. Bir dakika, random haritaya bir girdik.
Bir bakalım.
Bakalım bu sefer katil çıkacak mıyız?
Kesin şey çıkacak.
Çok merak ediyorum. Ney?
Şey diyecektim. Şey Word, Hypixel Word diyecektim ama çıkmadı.
Ya bıktım Hypixel World'den gençler. Yemin ediyorum bıktım ya.
Ama bir dakika.
Bıktı ya gençler. Bıktı yani.
Bıktık yani.
Şu
Bundan sonraki harita inşallah o çıkmaz. Şu an bir dakika. Etrafıma bakınıyorum Burak ağacım, yani senden başka kimseden şüphelenmedim.
Hakan kesin sensin. Hakan kesin sensin. Şu an yani başında innocent olmadığını söyleyemediğin için.
Diyorsun. Diyorsun. Yani Burak'a.
Hı.
Burak'a.
Göster bakayım terli.
Hayır. Hayır, arkamızda. Öldük ya.
Ya gördün terliği değil mi? Heh, öyle dalga geçersen yersin kafana headshot'ı.
Abi direkt yani hiç yani bundan sonra yani kimseden <laughs> şüphelenmeyeceğim. Yani oyun doldu abi. Bu arada dedektif oranım çok yüksek.
Ben başta sevinmiştim ya %33 de oranı. Oyun bir an
Benim de %40'larda falandı. Sevindim başladı işte, öyle olmuyor.
ne bileyim odada o adam olmadı.
%40 dedektif oranım var ya. Valla. Dedektif olayım. Heh, tamamdır. Dedektif olduktan sonra zaten Burak ha.
Hı,
Dedektifim ya. Sen şimdi kesin <laughs> katil çıkmışsındır.
hı.
Ben sana söyleyeyim yani. Bilemiyorum. Senin oranlar kaçtı?
Tamam gel dur ben 13'e 26.
Vayda. Kesin sen katilsindir. Ben sana söyleyeyim.
Hakan'cığım ben sana katil diyor muyum? Sen ne kadar terbiyesizleşmeye başladın yine.
Vay. Bak çekerim yayı.
Çeksene hadi yiyorsa çek.
Bak yaparım o <laughs> işi abi, bir dakika. Adamlar ölüyor da bir dakika, şu an oyuna bir ses vereyim arkadaşlar. Hiç ses yok oyunda. Tamamdır. Bak birileri ölüyor şu an Buğra abi.
Aynen ölüyor Hakan'cığım.
Şu aşağıdaki adam Allah fıldır fıldır gidiyor. O da katil olabilir ama şu an emin değilim vallahi. Hiçbir şekilde emin değilim. Bakalım katil kim çıkacak. Cidden merak ediyorum Burak'a. Hala senden şüpheleniyorum ama.
Ya Hakan kafana bir headshot yiyeceksin ondan sonra göreceksin şüphelenmeyi.
Aa, katil burada. Selam.
Hak eş.
GG. Yalnız GG mükemmel.
Anne terliği elinde bomba olarak C4 olarak patladı.
<laughs> Aynen abi. Kesinlikle. Bakalım abi, inşallah diğer el katil çıkarım çünkü cidden şu anne terliğini bir görmek istiyorum gençler ya.
Galiba annen sana çok attı terlik ki içinde kalmış Hakan.
Hayda. Burak.
Hakan gel şimdi çocukluğuna inelim.
Burak. İnelim abi.
Anlat bakalım çocukluğunda yaramaz mıydı?
Çok. Yani
Çok. Kolunu kırmandan belli. Mübarek 5 ay ben bunu tanıdım.
kol, bacak.
Hakan'ı ben tanıdım. Hakan'a sima olarak aklıma hep böyle kolu kırık çocuk geliyordu. Çünkü Facebook'unda hangi akla kolu kırık fotoğrafını profil fotoğrafı yapar?
Facebook'umda bir aralar öyleydi.
Hakan yapar.
<laughs> Abi o fotoğraf çok cool'du.
Yani
Bir kere vapurda çekilmişti o fotoğraf. O fotoğraf yalnız o fotoğrafı bulabilen yok hala, biliyor musun?
hiç de cool değildi. Çok ezik bir
Ben silmiş miydim onu? Var mı, duruyor mu? Hiçbir fikrim yok yani.
Skype'ında bile o vardı.
Skype'ımda var değil mi? Aynen efsaneydi o. Yani bir dakika şu an Hi Twitch. Kim Twitch'ten yayın yapıyor?
Burak abi. Yalnız ben sana söyleyeyim, şurada adamlardan hiçbirinden şüphelenmiyorum yani.
Trollüyorum.
Herkes katil olabilir. Anne terliğini her yerden yiyebiliriz arkadaşlar. <laughs> Wolvoroth is my friend. Aha. Tamam, burada değil gençler. Biri öldü az önce. Bir dakika, bir dakika. Şşş, ne yazdın? Abi ya ciddi misin? Yalnız şunları tut şey. Abi geliyor katil. Şu kesin ya. Değilmiş, tamam. Sakin gençler. Burada bir adam ölmüş. Kesin şu taraflarda yani. Kesin şu taraf. Burak abi sen neredesin?
Şu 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 şu.
Hangisi? Bu mu?
Yok şu sandım da değil ne?
Hayda. Abi dedektif nerede ya? Bir dakika. Şu dedektif yayını alalım da. Aldılar. Abi. Şurada yeşilli adam. Ay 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 kaç kaç kaç. Gençler gördünüz terli.
Hadi be.
Allah kaç. Hoppala. Sıkıştık vallahi. Tamam tamam tamam, geçtik geçtik.
Adamlara MFÖ dinliyor musunuz diye sordum.
Harbi mi? Bilirler mi ki MFÖ'yü?
Ali Destero'yu belki bir şey yok lan, nereden bilsin.
Değil mi? Ay katil burada.
Arkadaşlarım.
Katil burada.
Ali derler ona.
Kaç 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 kaç.
Hakan yayın yok mu Hakan?
Yayım yok ya. 8 tane oldu. Lan. Aa katil de geliyor. Kaç kaç kaç.
Hakan niye orada sen öyle kendini sıkıştırarak bir şey fantezi yaptın?
Abi şeyi topluyorum. Gold topluyorum, gold. Geliyor vallahi geliyor. 2 tane daha gold'a ihtiyacım var Buğra abi.
Oo, fena terlik attı.
Harbi mi? Ay vallahi.
Al çabuk al, çabuk al, çabuk al. Önünde var ya.
Ay.
Hakan yani. Heh, Allah'tan başkası öldürdü.
Aha GG. Adam direkt oraya gitti gibi olsun, benim yay da boşa gitmedi Burak ağacım. Direkt anında öldü neredeyse.
Boşa gitti la.
Olsun, boşa gitmedi.
Ya yürü git Hakan.
<laughs> Boşa gitmedi, sen öyle şey yapma. Aa, şu an bir bakalım yeni haritada. Yeni harita ayda. Ay Pixel World yine geldi. Yine geldi. Ya benim bu şey kaldı abi böyle ya. Oranlar olduğu gibi kaldı böyle yani. Ben sana söyleyeyim. Umarım yani %18'di.
Nasıl kaldı?
Diğeri de %6'ydı.
Benim
Of. Of. Burak abi. Sesin soluğun çıkmadı.
belki katil ben olmuşumdur Hakan.
Diyorsun.
Demiyorum katilim.
Yani bilemiyorum. Bilemiyorum. Şu ikiye bir bassana abi.
Bu tasarım ne kadar güzel.
İkiye bir bassana.
Ah.
Tamam yok tamam. Ne yazıyorsun <laughs> aşağıya yine? Yalnız.
Bir şey yazmıyorum. Tek tek tuşlara bastım.
Tamamdır. Bir dakika. Oo. Abi biri geliyor bana doğru. Sen değilsin değil mi? Tamam bu değil abi. Gold topluyor zaten. Şu hiç olamaz. Vur abi. İngilizce neler? Wolvoroth is crazy. Vay Buraka. Yalnız şu an ben sana söyleyeyim. Şu baya adam katil şeyini baya becerdi yani. Oh.
Hiç çaktırmıyor. Aa gördüm abi, kız kız. Ortada. Ortada abi. Burak abi. Yayın var mı?
Yok. Adamlarla şu an dalga geçiyorum Hakan alttan chatten.
Ha görüyorum görüyorum aynen. Da bir dakika. Şu kız nereye kayboldu? Aa hala burada. Kaç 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 kaç. Lan vursana şunu. Vurmuyor ya. Çıldıracağım şu an abi. Burak abi ne yapıyorsun sen aşağıda öyle?
<laughs> Oğlum adamlar şey yapıyor.
Dur dur 8 gold oldu. 2 tane daha gold alayım gençler. Şu katili öldüreceğim. Adam bildiğin dalga geçiyor herkesle ya. Nereye kayboldu o? Şu muydu? Yok o değildi. Daha böyle üstü açık bir kızdı ama bakalım onu bir görelim gençler. Nerede o? Nerede? Burada değil. Kayboldu ya. Sen gördün mü abi katili? Ah.
Hı hı.
Yes, GG. GG.
Ya tüh be. Tam Wolvoroth Murder yazdım.
Vallahi GG.
Vurdun öldürdün Hakan. Yazıklar olsun.
Burak ağacım bizdeki ortam böyle. Bizdeki ortam böyle gençler. Şu bakalım bir dahaki haritada oranlar inşallah yükselir de katil olurum cidden. Şu anne terliğini size göstermek istiyorum gençler. Cidden yani. %19 evet. Çok mükemmel bir şekilde arttı arkadaşlar. Mükemmel.
<laughs> %18 miydi az önce?
%18'de yalnız takıldım. Umarım atmaz. Umarım atmaz.
Shift'e bas, shift'e bas.
Basıyorum. Ah tamam süper süper.
Atmadı. Atmadı.
Süper abi. <laughs> Of. Kalbim.
Kesin şimdi katil oldum ha. Kesin böyle bir yalan atıyorsun.
Yok cidden yok, cidden yok. Abi olsa herhalde şu an havalara coşardım, ciddiyim yani.
Yalanlı iyi.
Ali Desidero. Ali Desidero. Buraka. Buraka. Yalnız efendim.
Hakan, Hakan sensin. Hakan sensin.
Tabii ki de ben değilim.
Hakan kes sesini.
Ciddiyim ben değilim ya.
Hakan, anne terliğinin üzerine yemin et.
Hayır. Tamamdır. Bir dakika hoppala.
Tamamdır.
Hoppala.
Hop.
<laughs> Dedektifmiş. Dedektifmiş, süper. Süper abi. Yalnız iyi ki öldürmüşüm abi. Yani orada bir vicdana gelip cidden vicdana gelip <laughs> vicdana gelip öldürmeseydim cidden şu an gitmiştik gençler.
Ah, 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 ah. O vicdanına otur.
Süper tamam. Biz burada bunu korurken harika işler başarabiliriz. Abi adam. Hayır!
Ulan başarırsın.
Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç.
Sen daha onu koruyamıyorsun. Mükemmel işler.
Ayda.
Oğlum arkanı dönüp atsana terliği.
Abi atamam.
Abi vuramadım, vuramadım ya.
Hadi at.
Vuramadım, ciddi misin ya?
Vuramadım. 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 Ya.
Yes! Aldım abi. Ya aldım, direkt dedektifi aldım. Ops, bir dakika, görmesin elimle. Gördüm yoksa?
Hakan o değil de.
Heh.
Hakan arkana bak.
Ney?
Hakan arkana bak.
Ay görmüş.
Git.
Abi.
Arkana bak. Arkana. Arkana bak. Git dedim de az önce olduğun yere git.
Bakıyorum.
Ya bu Hakan kalayım köyünde ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oğlum ya.
Aa, vuramadım. Dur dur dur. Burak bir dakika, meşgul etme beni. Şu adamı öldürmem lazım. Yes, budur. Öldürdüm. Budur. Sen neye bak diyordun abi?
Hakan bir şeye bakma sen.
Tamam. Tamam, şuradaydım abi. Bir dakika. Aa, burada adam varmış ya. Tamam, öldürdüm abi. Tamam. Bir adam kaldı. O adam şuralarda.
O da
Gösteriyor zaten. O da almış şeyi. Ah, vuramadım. Vuramadım. Adam fark etmedi benim Buğra abi.
emin misin? Bence fark etti.
İnşallah etmemiştir. Adam dona dona laglı bir şekilde gidiyor. Yani yalnız anne terliğinin hakkını verdik galiba abi.
Bence de. Çabuk çok şey içinde orada. Bakmıyor sana.
Kayboldu ya. Aa, ben de gidebilirim.
İki tane golden yok mu?
Var. Yes! GG Burak'a.
İyice.
GG. Yalnız sen dedektifken nasıl öldürdüm ama seni Burak hacım ya.
Ya ben seni görmeye geliyordum akıllı.
Ya.
Sen gittin. Oo tamam bu da şey dedin. Anladım ben senin orada olduğunu da.
Diyorsun. Diyorsun. Diyorsun Burak hacım.
Bilmiyorum.
İnşallah öyledir yani, bilemiyorum artık. Şu elimizle de oynayalım bakalım Burak'a. Bir katil göremedik seni yani.
Hı.
Anne terliğini vay diyorsun.
Beni bu oyunda göremezsin. Ben kendi videolarımda oluyorum. Vay.
Şekil. Efsaneymiş.
Şekil.
Yalnız ben sana söyleyeyim. Şu Hypixel World'den çektiğimiz nedir Burak ağacım? Bize bunu açıklar mısın?
Allah bunu ben değil Hypixel World'un açıklaması gerek yani.
Diyorsun. Adamlar haritaya aşık galiba abi. Herkesin sevdiğini düşünüyorlar herhalde yani. Başka bir açıklaması yok.
Hayır kendi Ayşe neydi onun adı? Kendi şeylerin reklamı için yapıyorlar.
Aynen aynen. Aa, öldüm ya lan. Abi ciddi misin ya?
Hakan nasıl öldün lan?
Half-Life karakteri vardı ya, adını bilmiyorum bunun. O şey yapıyor. Görmüşsündür illaki Burak abi. Dikkat et.
Dur.
Bak neredesin sen, ben seni bulayım. Bir dakika. Göremiyorum. Abi sen teleport olamıyorum sana. Teleport listesinde yoksun çünkü. O adamı gördüğün gibi kaç abi.
Çünkü ben özel bir insanım.
Dedektif misin peki?
Hayır gol topluyorum.
Tamam. Kaç gold var?
2.
Dikkat et abi, buralardadır adam ha. Çünkü en son burada gördüm onu. Bir dakika. Bakalım.
Half-Life görüntüsü hangisi ya?
Ya neydi o adamın adı ya? Adamın adı vardı. Abi dedektif öldü.
Dur.
Koş dedektife koş.
Dedektif geberdi bir dakika. Aa bu galiba.
Yo yo yo. Bir dakika.
Ben görürsem gördün mü?
Gördüm. Gördüm, yayı aldım.
Al abi onu, al al al.
Adam hangisi?
Dur dur, buralarda yok. Bir dakika, pazarın içinde olabilir mi?
Gördüm.
Gördün mü?
Sıyırdı.
Abi, nasıl, ciddi misin ya?
Abi öldüm ya. Abi ölmeseydin o zaman.
<laughs> Tamam tamam. Sakin ol. Yalnız adam bayağı kişiyi öldürdü şu an ya.
Ama skin'i güzelmiş ha, hoşuma gitti.
Değil mi? Bayağı güzel duruyor.
Half-Life oynayasım geldi.
<laughs> Değil mi abi, efsaneydi oyun ya.
Aynen.
Allah, biz okulda hala oynuyoruz onu. Okul kalmadı gerçi de. <laughs> Yani o şekilde arkadaşlar. Bir videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Benim cidden çok hoşuma gitti. Anne terliğiyle insanları cidden böyle kafalarına kafalarına vurduk.
Bu fikri veren arkadaşımıza teşekkür et.
Bu fikri veren Alanya'daki arkadaşımıza teşekkür ediyorum Burak ağacım. Onu da söyleyelim.
Aynen.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.